Mesela oy hırsızlığı olarak yorumlandı. Müsavat Dervişoğlu'na, partiniz Genel Başkanı Sayın Müsavat Dervişoğlu'na da sorulduğunda gidenlere güle güle uğurlar olsun diye bir çıkış yaptı Müsavat Dervişoğlu. Bunu şöyle görüyor musunuz? AK Parti belki de İYİ Parti'yi zayıflatmak adına ve en başta da İ-, muhalefeti tabii zayıflatmak adına bir operasyon mu yapıyor? İYİ Parti transferleri neyin göstergesi ya da neyin operasyonu? Siz nasıl bakıyorsunuz? Neler söylersiniz?
E şimdi öncelikle e, şunu söylemek istiyorum. E, tabii ki e, bir o yani oy çok önemli bir e, haktır. Oy kullanmak ciddi bilinç ister ve ciddi sorumluluk isteyen bir iştir. Aynı zamanda e, bu oyları alıp seçilen e, milletvekilleri, işte Cumhurbaşkanı, eski sistemde başbakan, her neyse bakanlar, yani sonuçta e, oylarla belli bir makama gelen kişiler de aldıkları oyların aynı şekilde sorumluluğunu taşımakla mükelleftir. Bu bir e, siyasi namustur. E, tabii ki çok ekstrem durumlar olabilir. Yani sizin e, siyasette olduğunuz nokta tamamen e, A noktasındayken yüz seksen derece zıttı bir C noktasına gider ya da olağanüstü bir durum olur. Bunlar da milyonda bir olacak meselelerdir. O zaman belki orada bir tavır göstermeniz gerekebilir. Bulunduğunuz siyasi partiden istifa etmeniz e, imkan, etmeniz gerekecek durumlar olabilir ama bu yine o siyasi partiden istifa etmekle e, kalmalıdır ya da tamamen milletvekilinden istifa edilmelidir. Şimdi ben e, bu özellikle son günlerde, yani bu İYİ Parti olsun başka parti olsun e, çok önemli değil. Tabii ki İYİ Parti'yi de ayrıca değineceğim. E, bu son güne, yani bu benim milletvekili olduğum dönemde diyeyim, e, bu kadar çok milletvekili transferinin konuşulması şahıs olarak ben e, bu işi yapan, e, mecliste olan bir kişi olarak şahsen çok rahatsız oluyorum. Bu e, Yüce Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne de milletvekili makamlığına da yapılmış e, bir hakaret ve itibar kaybıdır. Bunu kesinlikle ben reddediyorum. Biz çünkü e, çok yüce bir makamı temsil ediyoruz ve çok yüce bir mecliste çalışıyoruz. Bu çok büyük bir şeref ve onurdur. Yüce Türk milletinin bize verdiği oylarla bu meclise geldik. O oyların namusunu da korumak bizim e, boynumuzun borcudur. E, gelelim bu AK Parti'de AK Parti'ye giden İYİ Partili milletvekillerine. Bu milletvekillerimizin zaten en e, eskisi bir buçuk ay önce istifa etmiştir. Daha önce de istifa edenler olmuştu.
Hı hı.
Bunlar yani e, bugün dün istifa edip bugün AK Parti'ye geçmemişlerdir. Bunlar bağımsız milletvekiliyken e, AK Parti'ye geçmişlerdir.
ve hepsi de hemen hemen hepsi biri hariç AK Parti'nin A takımına alınmıştır. E, bu da İYİ Parti'nin kadrolarının e, demek ki AK Parti'de de ihtiyaç duyulduğunu gösteriyor bize. Ya da AK Parti e, kendi A takımını oluştururken neredeyse e, M K Y K'sının yüzde onunu e, başka bir siyasi partiden e, getirecek duruma düştüyse bilmiyorum. Onun e, kendi iç dengeleri ya da kendi o siyasi harekete e, emek verenlerin bakışı ya da AK Parti ne hale geldi de böyle bir M K Y K kurma durumuna geldi. Bu da ayrı bir tartışma konusudur. E, o yüzden ben e, bunu tabii ki İYİ Parti'ye karşı yapılmış bir hareket olarak görüyorum. Çünkü İYİ Parti şu anda Türk siyasi hayatında gerçekten e, rengini belli eden, dik duran ve e, bu kutup, Türkiye'deki kutuplaşmış ikili kutuplaşmaya ya da işte ikili e, bölünmeye e, gerçekten milleti bütünleştirecek bir kapı açan bir siyasi parti. E, bunu tabii ki zayıflatmayı e, iktidar tarafı ister. E, çünkü o kendi karşısında en önemli e, engel olarak görüyor. E, İYİ Parti'yi de ya da onun açtığı bu kapıyı da e, ciddi tehdit olarak görüyor. E, o yüzden biz e, parti olarak aslında bunların farkındayız. Özellikle şu andaki meclis kadromuz çok güçlü, birbirine kenetli ve e, her şeyin farkında, bilincinde. Zaten bizim meclis konuşmalarımızı, açıklamalarımızı başta genel başkanımız olmak üzere takip edenler de bunu gayet iyi görüp biliyordur. Ee, İnşallah biz e, bu operasyonların da üstesinden geleceğiz. Her zaman söylediğimiz gibi bizim derdimiz Türk vatandaşının hali ne olacak, emeklinin hali ne olacak? Gerçekten bu ekonomik darboğazlı, asgari ücretli, sabit gelirlinin hali ne olacak? Türk gençlerinin hali ne olacak? E, Türk gençlerini Türkiye'de nasıl tutabiliriz? Onlara nasıl iş kapısı açabiliriz? Bu kadar yetişmiş ve yetişmekte olan gencimiz var. Onları burada nasıl mutlu edebiliriz? E, ve tabii ki e, Türkiye'nin bölünmez bütünlüğünü korumak. Bizim önceliklerimiz bunlar. Bu öncelikler üzerine biz siyaset yapıyoruz. Bunları önceleyen insanların yönetimde olmasını arzuluyoruz. Biz de e, İYİ Parti olarak Türkiye'yi e, yönetecek en iyi kadroya sahip olduğumuzu buradan bir kere daha dile getirmek istiyorum.